Nereye gidiyorsun?
Kıyı.
Evet arkadaşlar biz köye gidiyoruz artık.
Anne burada son taşı alması çok almış ha.
Yolculuğumuz başladı. Masal eşyalarıyla birlikte. Arkadaşlar köyümüze geldik. Hadi.
Arkadaşlar şu ce- cepleriniz acımasına da baksanıza. Onlar arabayla gidiyor biz yürüyerek gidiyoruz.
Evet yürütüyorum bunları.
Arabadan Hoca çilek.
Gelir gelmez.
Aa, yere düştü. Yıkarız.
Bakalım çileklerimize.
Ama
Oh çok güzel. Dalından organik. Saksılarımız orijinal. Evet.
Ay bana.
Masalla Doruk başladı hemen toplamaya. Bu da annemin bahçesi. Ne güzel olmuş üzümlerin.
Anneanne şurada bir çilek var alalım mı?
Al yavrum al yavrum. Çiğnemeden al üstüne basma.
Anneanne ben bir sürü topladım.
Yavruları.
Nerede çilek?
Evet, denizden açılış yapıyoruz arkadaşlar. Şu an Karadeniz'deyiz. Su aşırı dalgalı. Ama çok güzel. Dalgaları görüyorsunuz arkadaşlar. Burada dalga kıran var. Kayalar var. O yüzden çok fazla dalga gelmiyor. Ama diğer taraflarda aşırı dalga var. Biz çocuklar oynasın diye bunun önünde giriyoruz şu anda. Evet Doruk masalı gömüyor.
Evet.
Böyle yemyeşil. Dağın önünde. Mis gibi Karadeniz.
Aa! Çakma.
Evet arkadaşlar denizden sonra dondurma keyfi. <laughs> Nasıldı su güzel miydi?
Çok iyi. So, ilk girdiğinde biraz zor ama sonra bayağı iyi.
Evet ne yapıyorsunuz çocuklar bakalım?
Pamuk tarıyoruz. Dur ya daha yeni tarıyorum.
Dur yeni taradı saçının başını bozma. Sevdin mi senin taramalarını?
Ya dur.
Dur abisi tarasın.
Evet arkadaşlar şimdi pamuğu taradılar kuaförler. Gezmeye götürüyorlar. Yavaş.
Dur, dur, sen yürü, sen yürü.
Hı.
Tamam.
Hadi kızım yürü.
Şunda durduk sen sizin yüzünüzden.
Hı. Tamam direğini orada Doruk'a verirsin.
Hangi direk?
Bu.
Gel tamam. Tamam.
Hadi gel kızım.
Şimdi dur, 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 dur.
Hı.
Dur.
Ha bak yola gel.
Direkt, direkten sonra Abi çok şanslı anlamıyorum. Keyif yapıyor, biz çalışıyoruz.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Dur oraya değil. Nereye dokuyayım?
Ne yapıyorsunuz ya?
Çiftlik.
Çiftlik mi kuruyorsunuz?
Evet çiftlik bunu taşıyacağız. Çiftlik kuracağız.
Oo, süper. Masal kolay gelsin kızım.
Sağ ol. Nasıl
Çiftliğimiz hazırmış arkadaşlar. Doruk ve Masal'ın çiftliği. Neler var bu çiftlikte? Anlatın bana gelin.
Köpek, iki, iki tane köpeğimiz var.
Köpek.
Bir tane timsahımız var.
Evet. O çiftlikte timsah mı besliyorsunuz?
Üç tane. Evet, üç tane köpeğimiz var.
Hı hı.
Bir tane
Aslan da var galiba.
aslan aslan var.
Şu aslan mı?
Evet, aslan var. Zürafa var. Hello, Hello Kitty var.
Oo.
Hello Kitty değil.
Vay canına hiçbir çiftlikte yok Hello Kitty arkadaşlar. Bir tek Doruk ve Masal'ın çiftliğinde var.
Bir de ayı var. Kuzu var. Ay, ayı, At var.
Oo.
Bu ayı değil. At.
Kaplumbağa var.
Kaplumbağa var.
Dinozor bile var arkadaşlar.
Gel yok gel. Arkadaşlar bir tane köpeğimiz kusuyor.
Siz hiçbir çiftlikte dinozor gördünüz mü? Biz gördük. Çiftliğiniz çok iyi olmuş bu arada.
Evet kavuştunuz mu havuzunuza gençler?
Evet. Bakın bakın gelin yanıma. Gelin yanıma.
Ben köpek balığı olacağım.
Hayır hayır. Burada ne yapıyorsunuz ya? Hayır dur yapma. Yapma Çınar. Bak burada Ekrem işte senin gösterdiğin gibi yapacağım. Bak şimdi. Şimdi Çınar Doruk yanıma gelin. Bir, bir iki üç deyince hepimiz oraya doğru dalacağız. Ben bunu takmadım. Bir, iki, üç. Ben bir.
Afiyet olsun çocuklar.